Merhaba sevgili izleyiciler, bugün çok güçlü bir dua ile her isteklerinize kavuşturacak bir yöntemi ile sizleri görmeye geldik. Erenler ve evliyalar isteklerini gerçekleştirmek için her zaman bu yöntemi kullanmışlardır. Bu yöntem, erenler ve evliyaların sahih kitaplarında yüzlerce yıldır saklanan bir yöntemdir. Dua şeklinde yapılan bu yöntemi uygulayarak çok çok kısa bir sürede arzunuza kavuşacak ve ihtiyaçlarınızı Yüce Allah'tan alacaksınız. Erenler ve evliyalar bu yöntemi yüzlerce kez tecrübe etmiş ve sonuç almışlardır. Elbette Allah'tan dilediğin her ihtiyacınız için önce samimiyetle hareket etmelisiniz. İkincisi, Tanrı'nın isteğinize kesinlikle cevap vereceğine dair güçlü bir inancınız olmalıdır. Bu iki şey dualara cevap vermede çok önemlidir. Ve bu duanın ve namazın kılınış şekli de şöyledir. Ama lütfen videoya geçmeden önce, Gizli Sırlar YouTube kanalımıza abone olup, yanındaki zili açıp, bu videoyu like edip, aşağısında yorumlarınızı yazıp, arkadaşlarınızla paylaşıp ve kanalımızdaki diğer videolara bakın, eminim işinize yarayacak. Önce abdest alın. Daha sonra burada 3 ayetli, Ayetül-Kürsî ayetlerini 3 defa okuyup, su ile dolu bir kaseye üfleyin. Ve yüzünü o suyla yıkayın. Sonra 2 rekit namaz kılın. Her rekatta Hamd suresinden sonra bu ayetül kürsiyi bir kez okuyun. Namazdan sonra arzunuzu ve hacetinizi söyleyin. Allah tarafından en kısa zamanda icabet olacaktır. Bu yöntemi takdir edin ve diğer arkadaşlarınıza da öğretin ki onlar da bu yöntemden faydalanabilsinler. Burada size kolaylık sağlamak için 3 ayette Ayetül Kürsi'nin Türkçe ve Arapça okunuşunu ve yazısını getiriyoruz. Bir daha hatırlatmak isterdim, lütfen Gizli Sırlar YouTube kanalımıza abone olup, yanındaki zili açıp, bu videoyu like edip, aşağısında yorumlarınızı yazıp, arkadaşlarınıza paylaşıp ve kanalımızdaki diğer videolara bakın, eminim işinize yarayacak.